Arkadaşlar merhaba. 15. hafta Spor Toto Milli Maçlar Totosu'na hoş geldiniz. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani bilirsiniz ben her zaman söylerim, ben milli maçlardan pek hoşlanmam falan diye, takip de etmem derim ama şu son 2 hafta yaşadıklarımdan sonra, Süper Lig'de özellikle yaşadıklarımdan sonra hani bu milli <laughs> maç Totosu bana <coughs> muhteşem bir şeymiş gibi geldi. En azından özellikle bizim ligimizde yaşanan tuhaflıkların yaşanacağını düşünmüyorum. İnanılır gibi değil. Yani geçen hafta 11'de kaldık. 11'de kaldık. Nasıl söyleyeyim? İkramiye tutturamadığım için tabii ki kendimi başarısız sayıyorum. Ama en azından da o tuhaf, o acayip maçların içinde 11 tane bir şey yakalayabilmek de en azından bana moral verdi. Arkadaşlar yani yanlış anlamayın. Hani neredeyse inanmıyorum ama sanki takımların arasında, tabii bu benimki faraziye, ben kimseyi suçlamıyorum, ispatım da yok. Yanlış anlaşılmasın. Ama sanki yani para bavulları dolaşıyor sanki. Çok enteresan yani, böyle böyle saçma bir şey, anlamsız bir şey. Kasımpaşa. Sen gidiyorsun, Beşiktaş sahasında yeniyorsun arkadaş. Kendi sahanda Kayseri'ye ya bırak beraberliği mağlup oluyorsun. Çok garip. Çok enteresan. Beni şaşırtıyor. Antep güldür güldür gidiyor, Hatay'a mağlup oluyor. Hatay'da ne değişti? Hiçbir şey. Yani Adana Eyüp'ü zaten banko vermiştik. O banko. Trabzonspor. Üst üste iki yenilgi alıyorsun. Fenerbahçe'yi neredeyse hani tabiri caizse beraberliği elinden kaçırıyorsun. Son saniye golüyle Fenerbahçe'ye mağlup oluyorsun. Ya diyoruz Trabzonspor'a bak aga. Bu hani bu formsuz Çaykur Rize'ye ya, hadi yani beraberlik bile hani hadi Çaykur Rize'ye kıyak olsun beraberlik verelim. Ya arkadaş 3-1 mağlup oluyorsun ya. Yani enteresan, hani Trabzonspor'un büyük bir takım olduğunu düşünmesem diyeceğim ki para bavulları dolaşıyor. Şaşılacak şey ya. Yani bu arada biz herhalde çok çok saf kalpliyiz. 56 kişi 15 bilmiş, onları da tebrik ederim yani. Herhalde biz çok saf kalpliyiz. Ya da geçen haftaki olaylardan ders almamışız.
Yani bakın hepsi bende kayıtlı. Bir hafta önceki maçlardan ders almamışız demek ki biz. Yine o saf kalbimizle inandığımız takımları söylemişiz. Ama bundan sonra saf kalpliliğe son veriyorum arkadaşlar. Yani bu takım yener diye inandığım takımlarda özellikle onlardan şüphe edeceğim bundan sonra. Şüpheleneceğim yani. Şüphelenilmeyecek gibi değil. Gerçekten ağzım açık kaldı yani. Demek ki biz çok safız. Hani salağız demek istemiyorum ama safız yani. Ama bundan sonra saflığı bırakıyorum. Yani bu iş saflıkla yürümeyecek. Aslında bana en saçma gelen sonuçları yorumlayıp versem 15 bilmiştim yani. Evet yani. Yorumlayıp en saçma gelen sonuçları yorumlasaydım 15 bilmiştim. Evet. Ama yok ya diyorsun. Olmaz, mümkün değil. Oluyormuş. Bu yaştan sonra bunu da gördük Süper Lig'de. Gördük. Ha, Brighton Manchester City maçında 0-2'de olabilir dedik ama başka bir kuponumuzda 1-2'ye de gitmiştik ki 1-2 oldu. Çünkü Brighton'dan değil Manchester City'den uyuzdum. Yani uyuz oluyordum derler. Şüpheliydim. Çünkü adam önce Bournemouth'a yenildi. Gitti Sporting Lisbon'da Şampiyonlar Ligi'nde 1-0 öne geçti. Lisbon'dan 3 tane yedi. Yani City'de gerçekten bir düşüş var. Bakın Arsenal çizgisini koruyor. Chelsea ile 1-1 kaldı. City böyle giderse 2-3 haftaya kalmaz 3. 4. sıraya düşer Akın dedi dersiniz. Sevgili arkadaşlar. Neyse, bu hafta milli maç haftası. Dediğim gibi ben milli takımları fazla takip etmezdim. Ancak artık Spor Toto yorumculuğu yaptığımız için takip ediyoruz yani milli takımları. İyi kötü. Büyük, sürekli 15 bilen ustalarımız gibi takip edemesek de ki bakıyorum, isim vermeden bakıyorum, saygısızlık olur. Büyük ustalarımıza bakıyorum. Maşallah ustamızın biri de benim gibi 11'de kalmış. Yani eli öpülesi ustalarımızdan. Ondan sonra yalnız çok takdir ettiğim bir kardeşim var. O 14 bilmiş ama ve lakin arkadaşlar bana darılmasın ki beni izlediğini sanmıyorum. Ben kendisine mesela sürekli beğeni atarım, hatta abone de olmuşumdur ama kendisi herhalde biraz havalı. Beni izlediğini veya abone olduğunu da sanmıyorum ama buna istinaden ben de söylüyorum. Yani vermiş olduğu bu kuponla bırakın 14'ü ben 30 yakalarım. Kupon 8 bin lira mı 9 bin lira mı ne? Yani 8 bin 9 binlik ben izleyicilerime, abonelerime, dostlarıma kupon vermesini biliyorum.
İyi de bu kuponu kim oynayacak merak ediyorum. Zaten 8-9 bin lira basan adam beni niye izlesin? Zaten işi biliyordur biraz. 8-9 bin lirada yani 10 bin lira limitte de kupon yapıyorsa beni, Şükrü'yü, Atisti'yi, şunu bunu efendim, iddianın doktorunu, Banko Bey'i, efendim Spor Toto ailesini, Şükrü'yü falan niye izlesin yani? Daha cüzi paralarla dostlarımızın kesesine zarar vermeden şans deniyoruz yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani benim diyen agaların da kaçta kaldığını iyi kötü söyledim. Arkadaşım biri de 14'te kalmış. O da zaten 10 bin lira para verdi. 14'te kaldığı kupon da Allah selamet versin yani. Benim kuponlarımın en büyüğü 1024 lira, onunki 8 bin 9 bin lira. 8-9 binlik kuponla yanlış anlamayın, ben bırakın 15'i 30'u yakalarım. Yani. 30'u yakalarım yani. İki tane 15 yakalarım yani. 8-9 bin çok, 4096, 4096, iki tane 15 yakalarım yani. Tabiri caizse. Ondan sonra sevgili Banko Bey'i buradan isimlerini zikretmek istiyorum. Sevgili Banko Bey Serhat kardeşimi çok takdir ediyorum. İddia programlarını çok başarılı buluyorum. Kendisini zevkle takip ediyorum. Sizlere de Banko Bey'i tavsiye ediyorum. Manisa'da yaşayan iddianın ve Spor Toto'nun doktoru Orhan kardeşimi tavsiye ediyorum. Kendisi aynı zamanda Nesine'de iddia tahminleri de yapmaktadır. Onun iddia tahminlerine de abone olun. Ben de iyi kötü onun kuponlarından 3-5 kazanıyorum. Yani o konuda da kendisi başarılı. Onu da takip etmenizi ısrarla öneriyorum. Zaten Banko Bey'i söyledik. Şükrü Bey'e karşı sözümüz yok. Diyorum ya, benim üstadımdır. Bu işe başlamama sebep olan adamdır. Saygım büyüktür kendisine. Ama ve lakin tabii kendisi büyük adam. Bize abone olmaz. Beğeni de yapmaz. Olsun, ben kendisine aboneyimdir de beğeni de yaparım. İnşallah bir gün bu konuşmalarımızı duyar da alçak gönüllülüğünü gösterir. Şükrü Bey kardeşim. Kendisi diyor, tekrar dediğim gibi bu konulara, bu işlere girmemin sebebidir. Üstadımdır. Yaşça benden küçüktür ama üstadımdır. Kendisini seviyorum. Şimdi arkadaşlar bu kadar yağdan sonra <laughs> bu kadar yağcılıktan sonra gelelim yağları kızartmaya. Bir de sevgili dostlar aboneliklerinizi ve like'larınızı bekliyorum. Çok memnun olurum. Geçen hafta like'larımız 120'de kalmış. Olsun. Like yapan herkese teşekkür ederim. Çok memnun oldum arkadaşlar. Sağ olun. Arkadaşlar bir de çok kısa bir şey söyleyeceğim. Vaktinizi aldım. Çok özür dilerim. Dostlar, Geçen haftaki yorumları yaptım. 6-7 maç veya 8 maç oynandı, oynanmadı. Ses tonu mu, ses titreşimi mi, öyle biri bana bir yorum yapmış. Dayı zaten hitap şeklinden kültürel yapısı hemen anlaşılıyor. Onu söyleyeyim. Acayip kültürlü bir arkadaş belli. Ondan sonra bana dayı. Ha dayım. Ya bir söylediğinde doğru tutmuyor. Hani gözlükler gözümden fırladı. Nasıl yani? Tamam. 7-8 maç oynanmış. İkisi o anda yatmış olabilir. İyi de o 8 maçın 6'sını zaten tutturmuşum. 11'de kalıyorum zaten. Sen beni izlerken sarhoş muydun? Yoksa bir tarafından mı uyduruyorsun bu cümleleri? Yoksa benim daha önce böyle hani takışıp da klavye üzerinden karşılıklı atıştığım biri misin? Engellediğim biri misin? Farklı bir hesapla girip beni kötülemeye mi çalışıyorsun? Her neyse, hangisi isen sana cevap vereceğimi ve sen bana klavye delikanlılığı yapacağını düşündün değil mi? Aha, yaparsın. Anında banı yedin. Engeli yedin. Arkadaşlar bu tip yorum yapan kim olursa olsun engellerim bakın. Kimse bana darılmasın. Sen beni izleyicilerime karşı kötülemeye çalışıyorsun. Ha beni izleyen, beni bilen biliyor. Yani bir söylediğinde doğru çıksın. 8 maç oynanmış. 5'i 6'sı zaten tutmuş. Yani demek ki bir tane değil 8 taneden 6 tane söylediğim tutmuş. Yani. Ama bu şekilde davranacaksanız beni sevmiyor olabilirsiniz ama düşmanın bile delikanlısı başımızın tacıdır, saygı duyarız. Bu tip yollara gidip de beni izleyicilerime kötülemeye kalkmayın. Zaten en fazla 1-2 dakika içerisinde bana mesajın var, yorumun var diye bildirim geliyor. Engelliyorum. Kaç kişi görebilir? Yani boşu boşuna zahmet etmeyin. Zaten engellendiniz. Şimdi arkadaşlar maçlarımıza girelim. Arkadaşlar Türkiye Galler. Şimdi sevgili dostlar, Türkiye Galler maçına tabii ki Türk çocuğuyuz. Ha takımımız da iyi. Galler'deki en son Galler'le yaptığımız maçta da 0-0 kaldık ki 10 kişi kaldık. Yani ben takımımıza güveniyorum. Diyorum ya, yani ruhumuzdan, içimizden, damarlarımızdaki asil kandan gelen bir hissiyatla bir diyorum arkadaşlar. Türkiye yenecektir diyorum. Yani şöyle de gösteriyorum. Türk olmaktan gurur duyuyorum ama ve lakin ben kafatası milliyetçisi değilim. Turancı değilim. Bu ülkede yaşayan, bu ülkenin vatandaşı olan ve bu ülkenin kimliğini taşıyan herkes benim için aynı değerdedir. Bunun da öncelikle bilinmesini istiyorum. Yani kafatasçı değilim, Turancı değilim. Ama ben Türk'üm.
Biliyorsunuz Bozkurt da Türklüğün simgesidir. Farklı bir anlamlara çekilmesin. Bu Azerbaycan'da da her yerde de bu açıklandı. Biliyorsunuz bir futbolcumuz ceza almıştı bu yüzden. Bu parti değil, Türklüğün simgesidir. Bir diyorum ha Akın abi bırak tıraşı, Türklük mürklük falan filan gerçeklere dönelim diyorsanız. Abi Galler'den bizim ülkemizde galibiyet beklemiyorum. Takımımızı iyi, fena değil. Yani yanına bir sıfır koyabilirsiniz. Ben bir diyorum ana kuponumda. Almanya Bosna Hersek. Arkadaşlar burada fazla uzatmayacağım. Almanya Bosna Hersek, bakın Almanya 4 maçta 3 galibiyet, bir beraberliği var. Mağlubiyeti yok. 10 tane gol atmış, 3 tane gol yemiş 4 maçta. Puanı 10. 2 maç kalmış. Sondan bir önceki maç oynayacak. Kiminle oynayacak? Grup sonuncusu Bosna Hersek'le, galibiyeti olmayan Bosna Hersek'le. Bosna Hersek'in hiçbir yere gideceği yok. Yani 1 puanı var. Yani 6 puan alsa 7 olur. Yani ama bu arada tabii Hollanda veya Macaristan kendisine ikinciliği bırakır mı? <laughs> Tabii o da yani. Onun için özellikle Almanya bir turnuva takımı. Buradan Almanya bir puan daha alsa Hollanda'yı yenmiş olduğu için, Macaristan'ı da yenmiş olduğu için zaten grup lideri oluyor. Grup lideri buradan çıkıyor grup lideri olarak. Ancak Almanya bir turnuva takımıdır. Kendi ülkesinde yani kapanayım da buradan bir puan alayım da falan filan diye düşünecek zavallı bir takım değil. Almanya bu. Banko 1. Arnavutluk Çekya. Arkadaşlar büyük çoğunluğun Çekya'ya yüklendiğini gördüm. Yani mesela bakalım. Bugün biraz bilgisayarımla da haşır neşirim. Bir şeyleri takip etmek istediğim için. Çekya'ya %53 oranında Çekya'ya yüklenilmiş. Arnavutluğun galibiyetiyle beraberliği %47'yi buluyor ikisinin toplamı. Şu anki duruma göre. İki oynayacaksınız oynayın. Bakın arkadaşlar. Hani sonra bana Akın abi bunu da bir tutturamadın ha salladım falan demeyin. İki oynayacaksanız oynayın. Ancak ben Arnavutluğun iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Evinde Çekya'ya mağlup olmayacağını düşünüyorum. Bu yüzden de Arnavutluk Çekya maçına 1-0 dedim arkadaşlar. Bakın isteyen 1-2 de oynayabilir. 0-2 oynayabilir. Banko 2 oynayabilir. Ben 1-0 dedim. Burada. Hollanda Macaristan. Hollanda Macaristan'dan daha kompakt, kompakt bir takım. Mesela Almanya'ya da diğer takımlarda daha az ezilmiş, ezilen bir takım. Macaristan'ın sahasında 1-1 kaldılar ama 10 kişi kaldılar. Yani şimdi burada da zaten işler bayağı bir kızışmış durumda.
Bakalım. İşler bayağı bir kızışmış durumda. Hollanda 5 puanda, Macaristan 5 puanda. Yani şimdi Hollanda'nın Macaristan'a kendi sahasında yenilmesi Hollanda'nın kendini asıp kendi taburesini tekmelemesi yani. Ve Hollanda daha iyi bir takım Macaristan'dan her zaman için. Yani kendi sahasında Hollanda Macaristan'a yenileceğini düşünmüyorum. Yani buradan 3 puanı alıp 8 puan yapıp tamam mı, ikinciliğini garantileyeceğini düşünüyorum. O yüzden de 1 diyorum arkadaşlar. İsveç Slovakya. Arkadaşlar bu maçta çok düşündüm. Yani bu iki takım da her an her şeyi yapabilecek kapasitede takımlar. Zaten grup birinciliği için çekişiyorlar. Onu söyleyeyim. Aşağıdakiler selamın aleyküm. Yani ölüyorum diyecekler, yetişemezler zaten ikisine de. İkisinin de 10'ar puanı var. Grup birinciliği için çekişiyorlar. Bu maçta tamam, hani normalde bu iki takım gayet sakin. Hani abi biz birer puanı alalım, en son maçlara bakarız gibi de davranabilirler. Ondan sonra fakat yani az gollü geçebilir ama birinden biri de kazanabilir. Yani çok ortada bir maç. Çok ortada bir maç. Oynama oranlarına bakalım. Arada sırada kayboluyorum ekrandan, kusura bakmayın. Biraz <laughs> aşağıda laptop. Oynama oranlarına bakalım arkadaşlar. İsveç, Slovakya. Bakın İsveç 1.66. Slovakya %11. Ancak Slovakya galibiyeti çok güzel sürpriz olur. Olur mu olmaz mı? Ha olur olmaz, ona bir şey demem. Fakat çok güzel sürpriz olur. Bu yüzden ben bu maçı kapattım arkadaşlar. Bu kuponumda bu maçı kapattım. Bir Slovakya galibiyeti hele hele böyle yani herkesin bildiği milli maçların sonuçlarında yani en azından atıyorum 100 bin kişi oynarsa bunun 90 binini eleyecek kadar önemli, %11 yani oranda 90 binini eleyecek kadar önemli bir sonuç Slovakya galibiyeti. Bu yüzden kapatıyorum. 1-0-2. Avusturya Slovenya. Arkadaşlar Avusturya Slovenya maçında şimdi %74 ile Avusturya'ya yüklenilmiş, eyvallah. Tamam, Slovenya'nın Avusturya'yı yeneceğini ben de düşünmüyorum. Ancak Slovenya buradan bir sıfır kurtarabilir mi? Ben aslında buna banko 1 demeyi düşünüyordum. Ama kupona 1-0 olarak geçerli kaydettim. Ha, banko verecekler, banko versinler. Daha düşük bütçeli oynayacaklar. Avusturya'ya versinler. Avusturya'ya güven duyabiliriz. Ancak burada bir sıfır sürprizi çıkar mı?
O yüzden ben 1-0 geçtim. Finlandiya Yunanistan arkadaşlar hiç tıraş yapmayacağım. Yunanistan Finlandiya'yı Finlandiya'da parçalar. Yunanistan böylece grup liderliğini garantiler. Öyle düşünüyorum yani. Garantiler bu maçtan sonra Yunanistan 15 puanı bulur. Ondan sonra Zito Gris, Zito Grek ederler. Yani Zito Yunanca'da yaşa demek. Yani yaşasın, yaşa. Ondan sonra yaşa Yunanistan derler. Dalgada 15 puanla dalgalarına bakarlar. Son maça da keman çalmaya çıkarlar. Gıy gıdı gıy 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 gıdı gıy gıy. Son maçta da rakibi oynatırlar sahada. Efendim Yunanlar çalar. Rakip darbuka dümbek oynar. Yunanistan kaşına kaşına <laughs> yani gruptan çıkar. O yüzden hiç tıraş yapmadan 2 diyorum. Abi ya burada sürpriz çıkarsa, abi burada sürpriz çıkarsa yani ne bileyim yüzde, buradaki yüzdelere bakalım mesela. Mesela %27 ile 0 vermişler. Bence %1 0.7 beraberlik ihtimali ama yani isteyen yanına bir tane 0 koysun. Norveç Kazakistan aynı. Kazakistan Norveç ayarında bir takım değil. Ha, Norveç de öyle süper bir takım değil. Ama Kazakistan'ı yenecek güçte kendi sahasında 1 diyorum. İtalya Fransa arkadaşlar bu maçı kapatmayı çok düşündüm. Gerçekten. Bu maçı kapatmayı çok düşündüm. 1-0-2 Fransa intikam almaya kalkabilir falan ama İtalya yani bayağı bir oynadığı her maçta üstüne koydu. Yani bayağı iyi bir takım haline geldi. Kendi sahası. Fransa direkt rakibi. Ben İtalya'nın Fransa'ya kapatmayı çok düşündüm diyorum bak. Buradan bir soru işareti kafanızda olsun. Kapatmayı çok düşündüm ama ben burada 1-0'a gittim arkadaşlar. 1-0'a gittim. Hırvatistan Portekiz hiç lak lak yapmayacağım. 1-0-2 kapattım. Eminim siz de bana hak verirsiniz. Başına oturup düşündüğünüzde. Bir kişi bana desin ki banko 1 eminim, banko 2 eminim, banko 0 eminim. Bir kişi bana desin bunu. Ona saygı duyacağım, alnından öpeceğim yani. Kapattım ben bu maçı. Kosova Litvanya. Kosova Litvanya'ya göre çok daha iyi bir takım. Kendi sahasında 1 olur diyorum. Polonya İskoçya. Bakın bu maçta İskoçya Polonya'ya sürpriz yapar mı, yapmaz mı, yapar mı, yapmaz mı? Bayağı bir gittim geldim, gittim geldim ama Polonya'nın kendi sahasında en azından sıfırı kurtaracağına, İskoçya'ya mağlup olacağına inanmadım en sonunda. <coughs> Kafamda maçı sürekli oynattım. <clears throat> İskoçlar Şöyle oynadı, böyle oynadı, şunu yaptı, bunu yaptı ama <clears throat> Polonya'da o kadar yerlere dökülecek bir takım değil. Süper bir takım değil ama ya bir İspanya değil, bir Portekiz değil, hatta bir Hırvatistan bile değil. Ama Almanya değil, İngiltere bile değil ama rakibinden bir tık daha iyi. O yüzden 1-0 dedim arkadaşlar. Sırbistan Danimarka. Arkadaşlar bakıyorum Sırbistan Danimarka. Sırbistan %41 ile oynanmış. Danimarka %29. Danimarka'nın yani ben %29'lara şaşırdım. Yani ben burada şunu beklerdim. Sırbistan %30, Danimarka %32, efendim beraberlik işte 30-30 62, %38. Böyle bir şey beklerdim yani. Burada Sırbistan'ın %41'i beni şaşırttı olabilir. Dedim ya ben ulema değilim. Geçen haftalarda bu bir olur, bu iki olur dedik. Kayseri yapıştırdı tokadı. Öteki yapıştırdı tokadı. Şaşırttı bizi yani. Anlatabiliyor muyum? Ama ben yine de burada Danimarka'nın bu kadar da %29'luk bir takım olduğuna inanmıyorum. Ben 0-2 diyorum arkadaşlar. Zaten yani favoriler gelirse 15 bilenler adam başı 150 lira alırlar, gidip çay simit alırlar yani. Bizim söylediğimiz gibi bir takım maçlar farklı gelirse hani 5 bin, 10 bin, 50 bin, 100 bin belki bir para çıkar yani. İspanya, İsviçre arkadaşlar, İspanya hakikaten çok iyi bir takım. Oyunu domine eden, rakibini domine eden bir takım. Kendi sahasında. İsviçre artık zaten havluyu atmış. Yani İsviçre'ye mağlup olacağını sanmıyorum. Kendi sahasında anlı şanlı bir galibiyet alıp bana müsaade iki şekerli bir sade diyeceğini düşünüyorum. Bir diyorum arkadaşlar. Bu kuponum 2304 lira. Bu kuponu ister 4 liraya düşürün, ister 4608 liralara çıkarın, ister 8-9 bin lira yapın. Size kalmış. Şimdi arkadaşlar 1152 liralık bir kupon daha veriyorum. Farkındayım, vaktinizi çok alıyorum. Hemen yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sıra numarası söyleyerek gideceğim. Kusura bakmayın. 1. Birinci maç yani. 1-0. İkinci maç 1. Üçüncü maç 1-2. Dördüncü maç 1. Beşinci maç 1-0. Altıncı maç 1. Yedinci maç 2. Sekizinci maç 1. Dokuzuncu maç 1-0-2 kapalı. 10. maç 1. 11. maç 1-2. 12. maç 1. 13. maç kapalı.
14. maç 1-2, 15. maç 1. Bu kuponumuz 1152 lira. Gelelim 128 liralık bütçe kuponuna. Dar bütçe kuponuna. Birinci maç 1, ikinci maç 1, üçüncü maç 1, dördüncü maç 1, beşinci maç 1-2, altıncı maç 1-0, yedinci maç 2, sekizinci maç 1, dokuzuncu maç 1-2, 10. maç 1, 11. maç 1-2, 12. maç 1, 13. maç 1, 14. maç 1-2, 15. maç 1 şeklinde. Bu da 128 lira. Bu da bütçe kuponumuz, gariban kuponumuz. Dediğim gibi bu kupona ilaveler yapıp 256, 512 falan filan gibi veya kapasite işte 2000, 3000, 4000, 5000, 9000, 10.000 liraya kadar gidin. Siz bilirsiniz. Bunlar benim bu haftaki görüşlerim. Değerlendirirseniz çok sevinirim. Evet biliyorum son 2 haftadır maalesef sizlere ikramiye kazandıracak sonuçlar söyleyemedim. Yani en son geçtiğimiz hafta 11'de kaldık ki 56 kişi 15 bilince yani bu 11'de kalmanın da bence hiçbir kıymeti kalmadı. Yani hani en azından belki size bir 13-14 maçta yardımcı olabilseydim ne kadar gurur duyardım. Belki 1-2 maçta değişiklik yapıp 15 bilecektiniz, 650-680 bin lira alacaktınız siz de. Ne kadar memnun olacaktım. Ama nasip böyleymiş arkadaşlar. İnşallah bu hafta verdiğim sonuçlardan bir şeyler çıkar. En azından 15 bilmenin zevkini tadarız. Hepinize çok teşekkür ederim. Abonelik ve like'larınızı eksik etmemenizi rica ediyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar, iyi haftalar dilerim.